Herkese merhaba. Almanya gelme süreci serisinin vize kısmındayız. Ben buraya 81A vizesiyle geldim. Ona hakimim ve onu anlatacağım. 19F vizesi de aynı ama yolları farklı. Diğer vizelerde aşağı yukarı evraklar aynı ama gidişat farklı oluyor. Nasıl bir süreç oluyor bunu anlatayım ilk başta. Ben de gezintiye çıktım sokak aralarında. Sıfatıma bakana kadar onu izlersiniz. Süreç şu şekilde işliyor. Önce iş buluyorsunuz. İşvereniniz sizin adınıza burada Yabancılar Dairesi'ne başvuruyor. Ve oradan vize için ön onay çıkıyor. Yani işinize gelmek için hızlandırılmış vize zaten adı. Buradan da sizi kabul ettiğine dair resmi bir onay almış oluyor. Ve bu elektronik olarak konsolosluğa mail atılıyor. Tabii ki öncesinde siz ön onay için oraya adres bildirmeniz, hangi konsolosluk onu bildirmeniz gerekiyor. Zaten işvereniniz sizden o evrakları istiyor. Ön onayı aldıktan sonra hastaneniz size ön onay formunu gönderiyor ve oraya da bildirdiklerini söylüyor. Siz de gideceğiniz konsolosluğun mail adresine yazı yazıyorsunuz. Ben şu şekilde yazdım. Sayın ilgili, randevu kaydının oluşturulması talebiyle ikamet yasasının 81A maddesine uygun ön onayı ekte dikkatinize sunarım. Ad, soyad, telefon numarası, e-posta adresi yazdım. Ve sonuna ön onay formunu ekledim PDF olarak. O şekilde gönderdim. Size otomatik olarak yazı geliyor, mail geliyor. Birkaç gün sonra da size randevu tarihinizin olduğu mail geliyor. Onu onaylamanız gerekiyor. Zaten orada da size söylüyor. Onu da onaylıyorsunuz ve randevuyu almış oluyorsunuz. Daha sonra vize görüşmesine gidiyorsunuz. Her şey olumlu geçerse size posta yoluyla vizenizi gönderiyorlar. Sonra da yolculuğa başlıyorsunuz. Süreç tamamıyla bu kadar. 81A için. Şimdi evraklar kısmına gelecek olursak size zaten konsolosluk randevu maili atınca ekte size liste gönderiyor. O listede hangi belgeleri istedikleri yazıyor. Onları hazırlayacaksınız. Ben de açıklama kısmına belgeleri yazacağım. Ama söylemek istediğim püf noktalar var. O listenin dışında iki tane evrak isteniyor. Daha doğrusu benden istendi. Kısmi denklik aldığım için Ausbildung planı istendi benden. Bunu işverenime söyleyip temin ettim. Bir de denklik sonucumu istediler. Bunlar listede yazmıyor. Bunları da alın. Peki evrakları nasıl yapıyorsunuz? Orijinallerini yanınızda götürüyorsunuz ve ikişer fotokopi yapıyorsunuz. Orijinal derken şöyle bir kafa karışıklığı oluyor. Hem Türkçesini hem de Almanca'ya çevrilmiş orijinalini götürüyorsunuz. Bütün belgelerin Türkçesi veya da İngilizcesi, hani transkript İngilizce, onu Almanca'ya çevirmemiştik. Onu veya da örnek verecek olursam diploma. Mesela diplomanın aslını da götürüyorsunuz. Aslı gibidir yaptırıp onaylattığınızda götürüyorsunuz. Onun Almanca çevirilerini de götürüyorsunuz. Orijinal nüsha olarak bunların hepsini alın bence. Sonra da bunların ikişer fotokopisini yapıyorsunuz. İki dosya halinde hazırlıyorsunuz.
Bana kalırsa denkliğe götürdüğünüz evrağın hepsini yanınıza alın. Hepsini hazırlayın. En azından yanınıza dursun. Liste dışındaysa da yanınıza dursun. Belki isteyebilirler. Biraz sonra anlatacağım. Sizin zaman kaybınız olmamış olur. Evrak hazırlama da bu şekilde. Peki niye hepsini yanınıza alın diyorum. Burada da birkaç püf noktadan bahsedeyim. Ben gittim. Ben Ausbildung planını ve denklik sonucunu bilmiyordum. Benden tekrar istediler. Sonra ön onay formunun illa orijinalini istedi. Bu denklik sürecinde de olduğu gibi tamamıyla memura bağlı bir şey. Memur eğer cinsse, memur eğer seni zorlamak istiyorsa illa bir kıllık yapıyor. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Ben vizeyi aldım ama ikinci gittiğimde bana aynı memur denk geldi ve dedi ki Ausbildung planı götürdüm. Bana bu yetersiz, bu kabul olmaz, umut etme. Yani %90 olmayacak ama ben bir içeriye şefime ileteyim dedi. Bizi resmen orada çok bozdu. Biz olmayacak diye düşünürken vize sonucumuz geldi. Yani memur haddine olmayacak şekilde kendisi sonuç veriyormuş gibi size bu şekilde yönlendirebiliyor. Tabii bu zorlaştırma politikası. Bu sebepten dolayı bütün evraklarınızı götürün bence. Bu evrak ne de dediğinde yanımda diyebiliniz. Onu da verebilirsiniz. Ayrıca dil sınavı yapıyorlar. 6 tane soru soruyorlar. Yazılı olarak cevap istiyorlar. Sonra sözlü yapıyorlar. Eşle gidecek olanlara da eşine de yapıyorlar. Ama şöyle bir şey var. Aslında dil şartı yok. Dil şartı olmadığı halde bize böyle yaptılar. Kimileri yapıyor, kimileri yapmıyor. Dediğim gibi tamamıyla memura bağlı veya da zorluyor, yardım ediyor. Ben anlamamıştım soruyu. Anlamadığımı izah ettim. Sen B1 seviyesinde değil misin? Yapmak zorundasın diye beni tersleyip ilgilenmedi. Bu şekilde zorlayanlar da var ya da hiç zorlamayıp yapmayanlar da var. Ausbildung planında kısmi denklik olanlar götürecek. Çünkü staj yapacağı için, eğitim göreceği için onu sergilemek için. O da nasıl? İşte hangi bölümde ne kadar saat, ne kadar süre, nerelerde çalışacağına dair ayrıntılı alsanız çok iyi olur. Çünkü benden ayrıntılı istedi. Ha, onu kabul ediyorlar. Ama memur zorlayıp seni geri çevirebiliyor. Bu belgelerin bazılarına gerek bile yok. Ama dediğim gibi işte memur seni çevirmesin diye o ihtimalleri ortadan kaldırmak amaç. Ben çevrildim. Onaylamadı ilk başta. İkinci hepsini hazırlayıp götürdüm. Ama onlara da bakmadı yani. Diğer vizeleri bilmiyorum. Genellikle aynı evraklar isteniyor ama yollar farklı. Bekleme süreleri farklı. Çok uzadı artık. Biliyorsunuz ülkede bir vize krizi de var. Bunu en iyi şekilde 81A olarak çözersiniz. Onu da işvereniniz zaten kabul ediyor. Ben ilk başta 19F yapacaktım ama işverenim bilmiyordu. İşverenime söyledim 81A ile daha hızlı geleceğimi. O da o zaman öyle yapalım diye hemen 81A'ya başvurduk.
Birkaç tane soru vardı, onu da ekleyeyim. Evet, eşinizi yanınızda götürebiliyorsunuz. Listede eşinizle ilgili evraklar da var. Çocuğunuzu da götürebiliyorsunuz. Onunla ilgili de evraklar var. Açıklama kısmına ben yazacağım. Ama dediğim gibi size gönderilen mailde ek olarak zaten isteniyor. Onun dışında dediğim gibi Ausbildung planı, denklik sonucu alabiliyorsanız tabii ki ön onay formunun orijinalini de alın. Bana dedi ki memur ön onayın orijinalini getir dedi. Ama buradaki yabancılar dairesiyle bile iletişime geçtim. Gerek yok, biz zaten bildiriyoruz, böyle bir şey istemesi uygun değildir diye. Eğer size zorluk çıkartıyorsa benimle iletişime geçsinler diye mail attı. Bunun için yapmanız gereken şey de oraya gitmeden önce mailden ön onay formunun fotokopisi yeterli midir diye mail atın. Genellikle dönüş yapıyorlar. Tamam, bize bildiri geldi. Fotokopisini veya da işte PDF çıktısını getirmeniz yeterlidir diye deniliyor. Diğer püf noktada ne varsa alın yanınıza. Gerekli evrak listesini yine iki fotokopi nüsha şeklinde hazırlayın. Ama diğerleri de hani liste dışında ve benim söylediklerimin dışında olan evraklarınız varsa da yanınızda fotokopisiyle beraber ayrı bir şekilde götürün. İsterse tamam yanımdaydı deyip verebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuyla ilgili bilgisi olan, benim eksik söylediğim bir şey varsa yorumlara yazsın, diğer arkadaşlar da görür en azından. Veya da sorusu olan yazar, cevabını bilen birbirlerine yardımcı olur. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.